Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Crowd City oynuyoruz.
Evet. Telaffuzu kalabalık şehirmiş.
Anlamı.
Evet. Anlamı.
Sırayla oynuyoruz. İlk Ömer oynuyor.
Evet. Okey, buraya gelin hadi.
Toplam üçer kere oynarız herhalde. Videoyu bitiririz.
Oynarız oynarız, ne üçü?
İki dakika falan sürüyor. Bir tane.
Bir, bir tur iki dakika.
Kaç dakika sürecek video?
yirmi falan, yirmi iki, yirmi üç. Evet, şimdi o orduyu öldüreceğiz. Mor şeyi. Heh, gel buraya gel. Okey gel. Aha, sıkıştıracağız. beş kişi kaldılar. Ve işi bitti. İşini bitirdim öyle. Son bir dakika. Buraya basıp devam ediyor. Hay be, reklam çıktı.
on da aldın. Evet. Devam. Birincisin. Galiba. Evet. Kukuli. Birinci.
Şu anda gerçekte böyle bir şey olsa ne yaparsın?
Neden olsun?
Bu ordu koronaya gel bulaş diyor çünkü. Biz korona falan dinlemiyoruz oyunda. Her yeri sömürüyoruz. Oo, oo gelin gelin gelin.
Oha, çok kişi varmış. Son yirmi saniye.
Aldım hepsini, aldım aldım.
dört yüzü tamamladın, tamam. Adam da sana geliyor.
Adamın <laughs> beş yüz sekiz kişi almışız. Arkadaşlar bir de şöyle bir duyuru yapalım videonun ortasında. Yakın bir zamanda ben de Metin de güzel bilgisayarlar alacağız. Videolarımıza öyle devam edeceğiz. Evet, şimdi level'lı hali var. Ne bu?
Evet, sıra bende. Bu ne?
Sıra Metin'de.
Çok değişik geldi. Hala bir. Şunu alalım.
Evet geliyor.
Evet, şu an on üç oldum. on dört, on beş. Devam. Şu aynen turuncuya saldırmayı düşünüyorum.
Buraya gel, buraya, buraya yok edeceğiz şimdi seni. Şimdi seni öyle bir yok edecek ki.
Ama o gittikçe artıyor.
Biz de artıyoruz.
Evet, yendim onu. Yedim.
Aha sıkıştırıldık. Sık, pardon o sıkıştı. Aha sıkıştın. Aha sıkıştı.
Ya nereye kaçıyorsun sen ya? Bitmişsin zaten üç. Heh, tamam, onu alırım. Onu bırakmam. Devam. Hemen yeşile gidiyorum. Yeşili de alırsam çok iyi olacak. Bayağı iyi. O bayağı da gelişiyorum giderken.
Aynen.
Tamam, seni de alırız. Sonra onu da alırız. Hiç sorun değil. Evet, seni de aldık.
Gel bakayım buraya.
Aldık, tamam. Hadi bay bay sana da. Maviyi de kesiyorum. Açık mavi. Ee, ikisini de aldım. Açık mavi ve koyu mavi. Ve şu an üç yüz puan. Hemen aşağıya gidelim. Yüzlük var bir tane. Son yirmi saniye. Aynen. Kestik onu da.
Bu arada arkadaşlar hangi teamde olduğunuzu da belirtmeyi unutmayın. Yukarıya koydum bak.
beş yüz. Ama ben sana göre fark attım yani. Senin skora.
Son saniye onu da alabilseydik iyiydi.
Sen kaç yapmıştın?
beş yüz sekiz, sen beş yüz yirmi altı.
Ya fark atamam.
Gel bakayım.
Şimdi Ömer'de. Evet, Kukuli ikinci oldu.
Bu Kukuli size tanıdık geldi mi?
Minecraft'tan tanıdık gelmiş olabilir.
Eğer izlediyseniz tanıdık gelmiş olabilir. İzlemeyenler için söylüyoruz değil mi?
Evet. Yeşile git bence.
Oraya gidiyorum zaten.
Onu sıkıştır.
Aha, aha kıstıracağım. Sen mi ben mi ulan?
Kıstırdım.
Sen mi ben mi?
Fazla olan grup bir de hızlı koşuyor. Mu? Yoksa ay, mıknatıs gibi.
Hadi. Ah, işini bitirdim onun.
Tamam. Öf, çok gıcık bir şey şu. yüz on iki. Hemen mora git. İkinci ya.
Aynen bu tarafta. Oo, burası da kalabalık dolmuş.
Tamam, oraya gitme. Mora git, mora.
Mora gidiyorum.
Aşağı doğru.
Heh, şuradan dolanırım.
Bu tarafta. Şimdi senin işini bitireceğim.
Moru kesti mi çok gelişeceksin.
Oha, burada biri var.
Mor işte.
Evet o. Sarıları aldı. Sarıyı aldı. Sen kimi alıyorsun? Sen kimi alıyorsun? Böyle keserim işte.
Yeşile git arkada. Tamam, koş koş.
Bunu git, bu gitti, bu gitti. Hayır, bir tane kaldı.
Bir, bir.
Beş oldu.
Onu da aldın.
Onu da kıstırdım.
Kıstırdım ne demek ya?
Kıstırdım, kıstırdım yani.
dört yüz yani beni geçemedin. Hala en fazla skor bende, unutma. beş yüz yirmi altıyı unutmam ben. Zaten şu üstte yazıyordu. Yani oyun başında best beş yüz yirmi altı yazıyordu. Evet, on.
Acaba kimin team'i daha fazla tutacak? Metin'in mi benim mi? Hadi bakalım bir kapışma daha.
Şuradan ilerleyelim hemen. Kaç oldu? on, yirmi.
Ve ikinciyiz. Birinci olmak önemli. Birinci olmak çok önemli. Zaten hep birinci oluyoruz değil mi?
Hadi bakalım beş yüz yirmi altı puanı kim geçecek? Yoksa tekrar ben mi geçeceğim? Yoksa sen mi geçeceksin benim skorumu?
Yoksa kimse mi geçemeyecek?
Bence geçeriz illa. Ama şu an çok yavaş ilerliyorum. Daha bir dakika ya, az kal. <gasps>
Geliyor, geliyor. Hayır, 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 geliyor.
Kaçlık o? Oo, eyvah. Kaç, kaç.
Kıstıracak bize. Oyunun birincisi o herif.
Biz düşük puanlı adamlara saldırmamız gerek. Mesela otuz beşlik var, ona gitsek. yirmi altılık var. on, yirmilik var. Onların üçünü de alsak birinciyiz. Ya, tabii kesince daha fazla puan veriyor.
Tabi sarının durumuna da bağlı.
Yani sadece otuz sekiz vermiyor. Bayağı veriyordu. Evet.
Heh, heh, orada biri var, orada biri var.
Hayır, sıkıştım. Tamam, yakalarım ki ben onu. Bak daha hızlıyım. Hop, yedim seni. Gel buraya. Öl bir sen. Hayır, nereye gideceğim benden? Kaçabilecek misin?
O kadar da şeyler mallar yani.
Hii, süre bitti.
Ama birinciyiz.
iki yüz otuz iki puan. Çok az. Evet. Ömer'den devam.
Her zaman aynı. Bir Metin bir ben. Bir Metin bir ben. Bunu kafanıza sokun artık.
<laughs> Niye öyle dedin ki?
Akıllarınızda kalsın. Hep böyle, hep böyle. Hayır, geldi, geldi, geldi.
Yeşil. Oo, bittin sen.
Kaçtım. Beni yakalayan olursa.
Şey mi değiştirsek? Kostüm.
Abi sömürecek bizi. Abi sıkıştık.
Eyvah gittin.
Gene, gene kaçtık.
Aa çok yavaş gittin sen, birinci olabilir misin bilmiyorum.
Kıstırırsam belki olur.
Kimi kıstıracaksın?
O burada şey varmış. Hayır be, gene şey geliyor.
Burada bildiğin
Niye he?
bir dakika kala öyle yapıyor hep. Hemen şu turuncuya git, turuncu.
Hemen gidelim, hemen gidelim, hemen gidelim. Bekle, bekle. İşinizi bitireceğim oğlum. İşinizi bitireceğim. Benden kaçış yok. Google'den kaçış yok.
E,
Buradalarmış, buradalarmış. Aha, aha kıstırıyorum onu. Kıstırdım onu. Kıstırdım, yeah.
o tamam çok iyi. Hemen aşağı in. Tu- şey yeşile.
Evet, doksan üç puan olmuş herif.
Yeşile alırsan birincisin zaten.
Gel buraya yeşil. Gel buraya, kaçma. Gel dedim. Nereye?
Aldın aldın. Çok yakın.
Heh, burada, burada, burada. Evet. Evet, kıstırdım onu, kıstırdım onu, kıstırdım onu. Oha, birinci ne yapmış?
Oha!
Oha, sömürüyor oyunu. Evet ve bitti.
Evet tamam, sıra tekrar bende. Buraları geçiyoruz.
Evet, skinlerimizi değiştirebiliyoruz. Acaba hangisini alsak?
Bunu alak. Tamam ver.
İsim. İsim.
Sen koy. Niye öyle bir şey koydun?
Aa diye bir isim böyle.
Evet dört kişi olduk. Direkt baştan beş. Şunu alak. Şuradan bir üç tane kaptım. Nereye gideyim? Küçük gruplara böyle ikilik olan var, dörtlük. Onları kesersem hızlı başta ilerlemiş olurum. Zaten bayağı hızlı ilerliyorum yani. Öyle gibi. O dokuzu alayım.
Aynen.
O dokuzu alayım yani. on. Keseyim seni be. Aa, çok kaçtın. İnat etti herif ya.
Ama biz onu kıstırdık mı?
elli yedi. Çok güzel. Evet yine kötü. Bekleme. Bak şuradan bir yirmilik alırım. yirmilik derken ha.
İşte bu. Öldün kardeşim, öldün. Öldün, hiç çaba sarf etme.
Aa timsah. Timsahları da alak.
Timsahlar.
Ezik timsahlar, öldünüz.
Aa, bir tane.
Onu da öldürdük he. Kapak olsun size.
Ha, şu şeye gidelim.
Ananız ağladı sizin.
Bak şu nerede o? Onun şu sarıya gidelim. iki yüz yirmi yedi puan.
Sonra bizi kim geçecek? Bizi kimse geçemeyecek. Aha geldiler.
Aldım. Kaçış yok. Kaçış yok. Bitti. Kimse beş yüz yirmi altıyı geçemeyecek galiba.
Aynen.
beş yüz yirmi altı geçilmez ki. Güçlendir biraz.
Şunu alalım.
Tamam, bir tane daha alabilir misin? Oo, çok güzel başladın.
Aynen. Hemen geldi. Gel buraya.
Al onu. Bak şurada üç tane kişi var. Çok var hatta üç. Eşitsiniz.
Eşit olduğumuz için etki edemedik.
Bak altılığa git. Altılık küçük ama e, öldürünce on puan veriyor. Bak orada bayağı kişi var. Bayağı. Git onları. Apartman arası.
Sömürme savaşı oluyor orada.
Apartman arasından. Hatta bak şurada bir otuz beş puanlık var. Geç şu apartman arasından. Git o griye koş. Hadi alırsın onu. Kaçıyor o da herhalde.
Oğlum ne biliyorsun, belki de buraya geliyordur ama kaçacağım gibi mi?
Evet tamam. Tam da bekletecek zaman. Öldüremedin ama.
Bir kişi kaldı.
Tamam git hemen yetmiş üçlüye git.
Kıstırıldı. Kıstırıldı.
Mor.
Hemen oraya, hemen oraya, hemen oraya kullan yolu. Hemen.
Geç şu binanın arasından. Onu da al. Evet, bu el üç yüz yaparsın sen.
Aha yaptım bile. Şu anda daha tam olmadı.
Tamam hadi be beş yüz yap. Bak beş yüz.
Kıstırdım onu.
Yapabilir misin beş yüz?
Hadi gelin buluşun.
Turuncuya git. Bak doksan iki olmuş. O tamam o da olur. Git turuncuya git turuncu. Turuncuyu kaçırma. Onu da al, beş yüz olursun. Zaten olacaksın da alman gerek.
Turunculu buraya gel.
Benim skorumu geçebilirsin diyecektim de yapamaz. Kimse geçemez. Geçemezsiniz kimse. Hadi ver bakalım.
Biz bile geçemiyoruz.
Kendi skorumu geçemem.
Bir şundan geliş. O iki tane daha aldık. Tamam. Avantajlı başlıyoruz. Dur ne oldu? Ha, play'e basınca oluyormuş. Ben de tıklıyorum ekrana. O bayağı iyi. Çok iyi başladım ya.
Daha on saniyeden on yedi puan.
yirmi. Hemen şu yediliğe gidiyorum. Tamam, geldin zaten ayağıma.
Çok iyiydi ayağıma gelişin. Sana hayranım.
Adamların kostümü çok güzel. Tamam hadi gel be, zorlama.
Kaçıyor bizden işte. Aha, aha kıstırdım. Sen kıstırdın daha doğrusu. Kıstırıldı işte böyle.
Hemen şu otuzluğa gitmem gerek. kırk. Turuncu.
O da herhalde ortalığı sömürecek ama sömüremeyecek.
Oy, bayağı kalabalıkmış burası. Ben sömürdüm.
Bu da gitti.
Ya tam da şey olduğu zaman. Hadi iki. Ya zorlama. Ya bir.
Aha gitti.
Tamam. Hemen turunç. Turunça gidek. Turunç. Turuncu.
Aha o da savaşıyor. Oğlum siz kimle savaşıyorsunuz?
Of, adamı çok güzel kıstırdım ha. Adam yani sıkıştı. Gri'yi de kesersem belki skorumu geçerim. Belki. Geçer miyim? Geçer miyim? Geçer miyim? Geçemem. Bir, bir siyah geç, bir siyah almam gerekti.
Belki o kıstırılırsa.
Ama hayır.
Tam da bize doğru geliyordu.
Bak on, on saniye daha olsa beş hatta geçmiştim skoru.
Net.
beş yani. Evet.
Tamam, güzel başladık.
Son bir Ömer'den sonra ben de oynayayım, ondan sonra video bitiyor. Aldın mı?
Aldım.
Of, çok iyi oldu.
Abi adamı uzaktan emdim.
Yeşile koş. Yeşil yeşil bak yeşil. Yeşil aldın mı bitirdin demektir.
Hemen oraya doğru gidiyorum. Bir tane otuzluk var. Oğlum ortalığı sömüremezsiniz, bunu anlayın bak. Bakın ortalığı sömüremezsiniz.
Git hemen.
Hemen gidiyorum.
Gitsene.
Hayır hayır.
Ta o, o yeşil. He, oha adam yetmiş dokuz olmuş.
Bak onu al. Tamam. Kıstır onu. Kıstır kıstır.
Aha gitti. Direnmeyin lan.
Onu sen öldürsen iyi olur.
Hadi. Hadi. Oğlum fena direniyor. Evet aldım.
Tamam. Kime gidiyorsun bakalım.
Şu otuz sekizliği alalım. Aha.
kırk sekiz yani toplamı. Bir onluk daha veriyor ya öldürünce.
Ya abi ya. Yapılır mı bu?
Tamam, seksen sekize git.
Neyse oraya gidelim. Kurtuldu adam herhalde, sömürecek mi ne ortalığı ama sömüremez bu haliyle.
Of, çok fena kestin. Onu da kes.
Bir de bunu da kestim.
Hadi geçer misin? Geç hadi. Geçtin. Geçiyorsun. Koş.
Evet o skoru ben geçtim. beş yüz kırk puan oldum.
yetmiş bire koş. Çok geç hatta. Ve bayağı Ömer geçti yani skoru. yedi yüz yapar mısın? Bir yedi yüz var mıdır? Yok. Hadi yedi yüzü görsün. Ah be.
Görseydi iyi olurdu. Bir tane bizden olsun, yedi yüz hadi. Hiç yedi yüzü de görmemiştim. Ben yedi yüz sayıyor musunuz, saymıyor musunuz? Bu anketinizde bu olsun artık. Bunu da koydum. Gidin oy verin hadi. Hadi gidin oyunuzu verin.
Evet, başladık. Ben direkt adamların dolaştığı yere gideceğim direkt. Hani bir beşlik sekizlik alayım. Çok iyi olacak.
Hayır hayır hayır. Çok kötü oldu bu.
Yavaşlattı bu beni bayağı.
Ne oldu? Geçeme, geçilmez denilen skor böyle geçiliyormuş. Gördünüz mü?
Evet, buradan bayağı aldık. Ve kırmızıyı kesersek.
İş bitti. Kırmızı buraya gel. Kırmızı buraya gel dedim.
Hadi be, çok inat etti.
Önce seni kıstıracağız.
Ama kırmızıyı çalma. Çalamadı.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Çalamadın değil mi kardeş? Hemen bas.
Karides kafalı. Griye gideceğim. altmış yetmiş oldu. Onu da bir keseyim. Kesin.
Gel buraya. Gel. Heh. Kestim onu.
Kesildin sen.
Kesildin.
üç yüz on sekiz. Hemen gidiyorum. Hemen. Bakalım Ömer'in skoru geçebileceğim mi?
İmkansız.
Kardeşim ikisini de kesersem neden imkansız olsun? Bak onu kestim. Bunu da keseyim.
Gitti. Şerefsizlik falan yapmayın. Kesildi.
Tamam. Senin skoru geçemedim. Ama iyi yaptım. Bu da son olsun artık.
Evet, zaten sonunda söylemiştik. Kaç puan olmuşuz? dört yüz yetmiş yedi puan olmuşuz.
Skor da altı yüz doksan dokuz. Evet, video bu kadardı.
Devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya kaç like gelsin?
Kaç olsun? otuz.
Evet, siz başarırsınız, otuz like atarsınız. Hepinize görüşmek üzere.
Çok iyi bir like istemiyoruz. Normal.
Kendinize iyi bakın.
İzleyen herkes like atsa iyi olur.
Bay bay.